Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy A10'un arkadaşlar incelemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şöyle Samsung Galaxy A10. Ayarlardan arkadaşlar size kaç FPS verdiğini falan göstereceğim. Akıcıda yüksek, yani 30 FPS veriyor sadece. Dengeli de yüksek. HD'de de yüksek veriyor. HDR zaten vermiyor. Bir önceki telefonda M21'de akıcıda 60 FPS veriyordu. O daha iyi oluyor yani otomatikmen. Grafikler renkli benim. Diğer ayarlar gördüğünüz gibi. Genel ayarlarda arkadaşlar jiroskop yok. Jiroskop özelliği aktif değil telefonda. Telefon yani kendisinde jiroskop desteklenmiyor. Diğer ayarlarda zaten aşağı yukarı bütün telefonlarda aynı sayılabilecek ayarlar. Şuradan bir neyse arkadaşlar, onu şimdi yapmayalım. Bir hemen arena maçı girip arkadaşlar en önce size şunu da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kaydırdım. Bayağı geç kaydı. İnternetin yavaşlığı da var. Ama telefonda bayağı yavaş bakın. Çok iyi şey yapmıyor yani. Ne diyeyim, akıcı değil. Daha akıcı olabilir telefon. Oyunda da göreceksiniz aşırı kasıyor. Ki bu arena yani klasik maçta daha fazla kasar. Size pek tavsiye etmiyorum şahsen ben. Bu telefona 2000 lira, M21 2400 lira, bir 400 lira daha verip arkadaşlar onu alırsanız çok karlı çıkarsınız. Hemen şöyle maça başladık. 2 saat gelmiyor arkadaşlar, bekliyorum. Bakın bayağı kasıyor. Bir yerden silah aldım da bayağı kasıyor bu telefon. Şunu takalım. Şu an arkadaşlar ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ama manyak bir şekilde kasıyor. Yani bakın dürbün açtım. 2 saat sonra dürbün geldi. Şuradan AVM'yi niye aldım bilmiyorum ama alayım. Uf, AVM'yi nasıl ağzına vurdum adamın. Çok manyak kastı arkadaşlar. Adamı dürbün açıyorum, 2 saat sonra dürbün geliyor. O yüzden biraz yani oynaması hatta biraz da bayağı zor. Bakın öyle bir hem sekiyor ve sekmesini de durduramıyorsunuz. Çünkü kasıyor yani. Eş zamanlı olarak kontrol edemiyorsunuz telefonu. Bakın arkadaşlar, dibindeki adamın bot gibi oynayan adamı bile vuramıyorum.
Nerede adamlar? Adamları da göremiyorum şu anda. Bakın önümdeki adamı normalde çok rahat vururdum. Ama telefondaki kasmadan ötürü vuramıyorum. Şu anda kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Evet, bayağı kötüledim telefonu. Ama olanları söylüyorum arkadaşlar, sizin iyiliğiniz için. Ben aldıydım zamanında, yanlış yapmışım. Siz almayın. Benim ettiğim hatayı siz etmeyin. Bakın arkamda adam vurdu, ben 3 saat sonra geldi bana öldüğüm mesajı. Böyle ölürken falan piksel piksel görüyorum. Yani sanki piksel gun oynuyoruz burada. Ve jiroskopun olmaması da bir bayağı yani kötü. Bakın şu anda öyle bir kasıyor ki. Aa bak hep tuşlar yanlış oynuyor. Ben basıyorum 3 saat sonra işliyor. Çok kötü arkadaşlar, çok kötü. Bakın şu önündeki adamı görüyor musunuz? Adam ışınlanıyor önümde. Yani ışınlanmasının sebebi adamın pinginin olması falan değil. O adamın ışınlanmasının sebebi bende oyunun piksel piksel işlemesi. Yine bir AVM mi denesek? Neyse hiç uğraşmıyorum onunla. Bu arada şöyle göstereyim, jiroskopta yok yani. Ama yine de arkadaşlar bu kötülüğe rağmen leş alabiliyoruz. Bak 2 saat silah değiştirmedi. Önümdeki adamı vuramıyorum. Manyak bir kasma var. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama manyak kasıyor. Bakın arkadaşlar hele şu maç bittiğinde hani victory veya yenildiğiniz mesaj geliyor ya. Orada 2 saat sonra geliyor mesaj. Hiç eğil kalk artık yapamam çünkü iyice kasmaya başladı. Telefonda yüklendikçe daha da kasıyor. O maç sonuna dayanır mıyız orasını Allah bilir, inşallah telefonumda patlamaz.
Manyak bir kız. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi birisi öldürür birini. Mesaj geldi, ben böyle takılı kaldım. Oynamıyor, gördünüz mü karakter? Bayağı sonrasında oynuyor. Şuna basıyorum, böyle 2 saatte geç geliyor. Ben bu telefonla bayağı oynadım. Mecburiyette oynadım. Şimdi yenisini aldım, kurtuldum. Ya yine de karşı takım bot olduğundan bu kadar leş aldık. Normalde alamazdık arkadaşlar. Şu ana menü falan da 2 saat anca geliyor. Oyuna falan ben en az 3-4 dakikada giriyordum. Eğer hızlı bir şey istiyorsanız kesinlikle almayın. Hiç tavsiye etmiyorum. Başka gösterecek bir şey kaldı mı? Mesela şuraya geçişleri bir daha göstereyim. Bakın bu arada böyle yani geçerken direkt akıp geçmiyor. Bayağı takılı kalıyor bakın. Şuradan şuraya geçerken buradan falan takılıyor. Yani arkadaşlar kısacası kötü bir telefon. Almanızı tavsiye etmem. Şu arkasını falan da iyice göstereyim bir daha. Şu anda telefon annemde. O yüzden kılıfı mor. Böyle arkadaşlar. Hiçbir yapım falan da yani olmadı telefonu. Ben yaklaşık olarak 7-8 ay önce almıştım. Telefonda hiçbir tamirat, tadilat hiçbir şey olmadı. Kasası falan açılmadı. Açılmamasına rağmen bu kadar kötü. Eğer tamire falan gitseydi daha da kötü olurdu. Bilginiz olsun diye söyledim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen. Abone olmanız benim için çok önemli. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.